İltihaplı diş ya da apseli diş çekilir mi? Ama şu iltihaplı ya da apsenin ne zaman nasıl çekileceği konusunda tam bir net bilgi. Burada şu yaklaşım artık güncel. Eğer iltihaplı ya da apseli bir dişiniz varsa, doktorunuz bu dişi uyuşturabiliyorsa, ağrısız bir diş çekimi yapabilecekse bu diş çekilebiliyor. Ve çok fazla antibiyotik kullanmak istemiyoruz. Tabii ki antibiyotiklerin yan etkileri var. Böbreklere ve diğer iç organlarımıza zarar verebiliyor. Ancak iltihaplı bir diş olduğu için ve uyuşturabiliyorsak bununla alakalı profilaksi yapmak gerekiyor. Ne demek profilaksi? Çekim öncesinde yaklaşık birkaç saat önce iki gramlık bir antibiyotik yüklemesi yapıyoruz. Yani aynı gün içerisinde apseli bir dişi eğer kronik bir enfeksiyonsa çekebiliyoruz. Ancak bununla ilgili kafa karışıklığı olduğu için son kararı doktorunuza bırakmakta fayda var. Eğer doktor çektiği röntgen ve klinik muayene neticesinde çekilebilecek bir dişse mümkün olan en az antibiyotik kullanımıyla beraber cerrahi işlemi yapmak çok daha mantıklı.